Bugün arkadaşımla blok bilmece oynayacağız. Her neyse biz başlayalım. Sen yerine geç.
Bekle ben de,
Ben bloğumu seçtim.
bir dakika ben de seçiyorum. Ben de bloğumu seçtim.
Ben ilk soru senden o zaman. Hadi.
Tamam, senin bloğunda yani senin bloğunda etkileşime girebiliyor muyuz sağ tıkla?
Sağ tıkla giremiyoruz.
Ne?
Giremiyoruz.
Giremiyoruz. O zaman girilenleri kapat.
Peki o zaman senin bloğunda mavi renk var mı?
Bir dakika kapatıyorum. Benim bloğumda mavi renk yok.
Mavi renk yok. O zaman ben bloklarımı kapadım. Senin soru hakkın.
Ne sorabilirim? Senin bloğun bir cevher mi?
Yok, değil.
Cevher değil. O zaman cevherleri kapat. Bir, iki kadar. Yok, yok.
Senin bloğun restore kategorisinde var mı?
Benim bloğum redstone kategorisinde yok.
Yok. O zaman şunları eliyorum. Bayağı gitti. Bir saniye. Bayağı bir şey olduğu için elemesi kolay değil tabii. Şunu. Tamam. Senin soru hakkın.
Senin bloğun herhangi bir redstone sistemiyle çalışıyor mu?
Evet.
Evet, o zaman kapa, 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 kapa. İyi kapadım. Şu redstone'la çalışmıyor. Bu çalışıyor mu ya? Neyse kalsın.
Senin bloğunda açık bir renk var mı?
Anne kapa.
Senin bloğunda açık bir renk var mı?
Açık bir renk var.
Ha, o zaman hani böyle ya gri'nin üstü böyle hani o rengin daha açığı.
Ama söyleyemem. Bu arada ben şu an tahmin etsem bilirim gibi geliyor.
O ben tam yani o zaman senin hakkın. Bence tahmin etme çünkü benim bloğum biraz nadir çıkan blok. Onu bak ipucu verdim.
Kanka bende 3 tane kaldı. 3 3. O zaman senin bloğun bu mu?
Ben de bir iki yanlış bildim.
Hayır.
Senin bloğunda yeşil renk var mı?
Sen de sıra. Yeşil renk yok.
Aha. Senin hakkın.
Senin bloğunla Senin bloğunda beyaz var mı?
Ya var.
Var. Aha gitti.
Ya
<laughs> Kazandım. Hadi hadi.
benim son hakkım. Ya çok şey bir şey.
Son.
Senin bloğun bu muydu?
Değil değil değil. Şimdi ben tahmin ediyorum.
Hayır. Ya.
Senin bloğun hedef bloğu mu?
Evet.
<laughs>